Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyan, kanalıma hoş geldiniz. on dört Eylül iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosu covid on dokuz Sağlık nokta gov nokta tr internet adresinden yayınlandı. Bize de sizlere güncel koronavirüs aşı tablosunu, güncel koronavirüs vaka tablosunu ve dünya genelindeki koronavirüs vaka verisini yayınlamak için bu videoyu hazırladık. Önceliğimiz güncel koronavirüs aşı tablosu. on üç Ocak'tan bu yana elli bir milyon dokuz yüz seksen üç bin dokuz yüz altmış dört vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. on bir Şubat'tan bu yana kırk milyon dokuz yüz yirmi yedi bin sekiz yüz seksen sekiz vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. Toplam koronavirüs aşısı yüz, yüz üç milyon on üç bin yedi yüz yetmiş ikiye ulaştı. Bugünkü yapılan aşı sayısı beş yüz üç bin civarında. En az bir doz koronavirüs aşısını olmuş vatandaşlarımızın Türkiye oranı yüzde seksen üç virgül yetmiş dört, en az ikinci doz aşı yapılma oranı ise yüzde altmış beş virgül doksan üç. Saat on dokuz sıfır sıfır verilerine göre on üç Ocak'tan bu yana elli bir milyon dokuz yüz yetmiş dokuz bin iki yüz sekiz vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. on bir Şubat'tan bu yana kırk milyon dokuz yüz yirmi bir bin dört yüz otuz bir vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. bir Temmuz'dan bu yana dokuz milyon beş yüz altmış iki bin yirmi beş vatandaşımıza üçüncü doz yani hatırlatma dozu koronavirüs aşısı yapıldı. Saat on dokuz sıfır sıfır verilerine göre yine toplam aşı sayısı yüz üç milyon bin altı yüz on altıya yükseldi. En fazla, en az bir doz koronavirüs aşısını yaptırmış on sekiz yaş üstü vatandaşlarımızın Türkiye haritasındaki il sayısı gitgide artıyor arkadaşlar. Şanlıurfa ilimizde orta risk grubunda yer aldı bugün. En fazla aşı Muğla, Kilis, Tekirdağ, Yalova, Edirne, Çanakkale, Amasya, Aydın, Antalya, Balıkesir illerinde yapıldı. yüzde seksen yedinin üzerinde. En az aşı ise sadece yüksek riskli il sayımız Gümüşhane kaldı. Diğer illerimiz orta risk grubunda. Şanlıurfa, Diyarbakır, Mardin, Batman, Bingöl, Muş, Siirt, Bayburt, Elazığ illerinde de en az aşı yapıldı. Geçelim vaka tablosuna. Bugün üç yüz otuz dört bin beş yüz otuz beş vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. on bir Mart iki bin yirmi tarihinden bu yana en fazla test sayısına ulaştık.
Test sayımız düne göre on beş bin dört yüz civarı artış gösterdi. Dün üç yüz on dokuz bin yüz on koronavirüs testi yapılmıştı. on üç Eylül iki bin yirmi bir verilerine göre on bir Mart iki bin yirmi tarihinden bu yana seksen milyon dört yüz dört bin yüz elli dört koronavirüs testi yapıldı. üç yüz otuz dört bin beş yüz otuz beş koronavirüs testi içerisinden yirmi yedi bin sekiz yüz iki vatandaşımızın koronavirüs testleri maalesef pozitif çıktı. Vaka sayısı otuz bine kadar yaklaştı. Bugün üç bin civarı artış gösterdi vaka sayısı. Dün yirmi dört bin altı yüz on üçtü vaka sayısı. on üç Eylül verilerine göre toplam vaka sayısı altı milyon altı yüz seksen iki bin sekiz yüz altmış dörde ulaştı. iki yüz yetmiş altı vatandaşımız bugün koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler. Düne göre kırk beş kişi artış gösterdi. Vefat sayısı tam düş-, düşmeye başladı derken bu artış bizleri üzdü. Dün iki yüz otuz bir vatandaşımız koronavirüse yenik düşmüştü. on üç Eylül verilerine göre toplam vefat sayımız altmış bin yüz on yediye yükseldi. yirmi dokuz bin yüz doksan bir vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Dün ise yirmi altı bin elli iki vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuşmuşlardı. üç bin civarı artış gösterdi iyileşen sayısı. Ayrıca iyileşen sayısı vaka sayısından bugün iki bin civarı daha fazla. on üç Eylül verilerine göre toplam iyileşen sayımız altı milyon yüz yetmiş iki bin yedi yüz on dörde yükseldi. Aktif koronavirüslü vatandaşlarımızın sayısı dört yüz elli binin altına düştü. Dün dört yüz elli bin otuz üç iken aktif vaka sayımız bugün dört yüz kırk sekiz bin üç yüz altmış sekize inmiş durumda arkadaşlar. Dünya genelindeki vaka verileri şu şekilde. Saat on dokuz sıfır sıfır verilerine göre dünya genelinde vaka sayısı iki yüz yirmi altı milyon üç yüz otuz dokuz bin dört yüz ona yükseldi. Dünya genelinde iyileşen sayısı on dokuz sıfır sıfır verilerine göre iki yüz bir milyon iki yüz seksen bir bin sekiz yüz altmış yetmiş dörde, sekiz yüz yetmiş dörde yükseldi. Saat on dokuz sıfır sıfır verilerine göre toplam vefat sayısı dört milyon altı yüz elli altı bin dört yüz seksen dokuza yükselmiş durumda. Sosyal mesafe, temizlik, maske kurallarına dikkat edelim. Kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak durmaya özen gösterelim.
Nerede olursanız olun size yakın sağlık birimlerinden aşı randevusu alıp aşınızı yaptırmayı unutmayın. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni bir de yorum eklemeyi unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.